Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Video Teknik olarak farklı kategorilerde gündeme ilişkin izleyenlerin faydalanabileceği bilgiler paylaşıyoruz. Bugün itibariyle de yeni bir video serisine başlamak istedik. Konusu da sosyal yardımlar. Pandeminin yıkıcı etkisi, insanların iş yapamaması, hatta işlerini kaybetmesi sebebiyle zor günler geçiriyoruz, geçirmeye devam ediyoruz. Sadece geçinebileceği kadar ya da ondan daha az kazananlar değil, aynı zamanda memurlarımız, emeklilerimiz, kısacası yediden yetmişe hepimiz zorluk yaşıyoruz. Çünkü pandemi gerçekten hepimizi hem maddi hem de manevi olarak çok kötü etkiledi. Bugün sizlerle birlikte internette çok aranan ve çeşitli noktalarda kafa karışıklığı da yaratan bir konuyu inceleyeceğiz. İ B B yardım çeki nedir? Nasıl alınır? Arkadaşlar bildiğiniz üzere pandemi başlar başlamaz Mart iki bin yirmide başladı. Bildiğiniz üzere on bir Mart başlangıç diyebiliriz. Nisan ve Mayıs aylarında İstanbul Büyükşehir Belediyesi Ekrem İmamoğlu önderliğinde bir yardım kampanyası başlattı. Bunun kurumsal olarak başladığını söyleyelim. İsimler gelip geçicidir arkadaşlar. Baki olan insanlara ne kadar yararlı olduğudur. Biz de Allah razı olsun diyoruz. Bu kampanya henüz iki ayını doldurmadan bir milyon aileden başvuru aldı. Tabii bu başvurular arasında asılsız pek çok başvurun da olduğu sonradan ortaya çıktı. Bu apayrı bir konu ama biz videomuza devam edelim. Bu sebeple de büyük bir yoğunluk söz konusuydu. Daha sonra da askıda fatura uygulaması çıktı. Bildiğiniz üzere ödeyemediğiniz faturaları askıya bırakıyorsunuz ve Türkiye'nin seksen bir ilinden hatta yurt dışından hayırsever insanlarımız askıda olan faturaları ödeyerek yardımlaşma, dayanışma içerisine giriyorlar. Tabii tüm bunlar olurken Belediye Meclisi A K P ve M H P oylarıyla İstanbul Büyükşehir Belediyesi yardım kampanyasını tırnak içinde söylüyorum baltaladı ve işleri zorlaştırdı. Bu sebeple de şu anda internet adresinden başvuru yapılamıyor arkadaşlar. Son rakamlarda İstanbul'da otuz beş bin yedi yüz kırk üç aileye sosyal yardım destek kartlarının da teslim edildiğini belirtelim. Bu arada videomuz bitmedi. Sorumuzun cevabına ilişkin farklı önerilerimiz var. Umutsuz olmayın. Şimdi arkadaşlar sizin için izleyebileceğiniz iki farklı alternatif yolu paylaşmak istiyorum. Her ne kadar internetten başvurular kapalı olsa da iki yol ile birlikte başvuru isteğinizi iletebilmeniz mümkün. Birincisi Alo dört yüz kırk dört çift sıfır doksan üç aramak. Arkadaşlar İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Sosyal Yardımlaşma Genel Müdürlüğü'ne bağlı bir telefon numarası var ve bu numara üzerinden ihtiyaçlarınızı, önerilerinizi, İstanbul'a dair şikayetlerinizi iletebiliyorsunuz. dört yüz kırk dört çift sıfır doksan üç numaralı telefonu arayarak sosyal yardım talebinizi iletebilirsiniz. İkinci yolumuzda Edirnekapı, Üsküdar Selimiye'de ve Büyükçekmece'deki iletişim noktasında sosyal yardımlaşma birimi bulunuyor arkadaşlar. Buraya giderek bizzat başvurursanız yine talebinizi iletebilirsiniz. Ancak burada dikkat edilmesi gereken şöyle bir nokta var. Pandemi sebebiyle yüz yüze başvurularda ya çok sıra oluyor ya da çeşitli yasaklar olabiliyor arkadaşlar. Peki son olarak İstanbul Büyükşehir Belediyesi sosyal yardımları neler? Çok kısa onlardan da bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar sosyal yardım kartı var. Sosyal yardım kartı, İstanbul Kart bildiğiniz üzere.
Bu kartı aldıktan sonra yardımları anlaşmalı zincir marketlerde kullanabiliyorsunuz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin nakdi yardımı var arkadaşlar. Bunlar ekiplerce değerlendirilip kayıtları alınan aileler için devam ediyor. Yardım kararı çıkan vatandaşlarımız yardımlarını kolay ve huzurlu bir şekilde alıyorlar. Göç yardımı var arkadaşlar. İstanbul'a çeşitli nedenlerle gelmiş ekonomik ve sosyal olarak şehirde tutunamayan insanların geri dönüşlerini sağlamak amacıyla verilen bir hizmet var. iki bin on dört yılı Kasım ayından itibaren Sosyal Hizmetler Müdürlüğü Tersine Göç Projesi kapsamında ailelerin göç etmelerini de sağlamaktadır. Eğitim yardımı var arkadaşlar. İstanbul'da ilkokul, ortaokul, lise ve rehabilitasyon merkezlerinde eğitim öğretim gören engelli, şehit çocuğu, yetim, öksüz öğrencilerin tamamına durumlarını belgelemek koşuluyla yılda sadece bir kez nakdi eğitim yardımı yapılmaktadır. Son olarak arkadaşlar İstanbul Büyükşehir Belediyesi eşya yardımı yapmaktadır. İ B B gerçekten eşya yardımı yapan nadir belediyelerdendir. Eşya yardım başvurusu yapmak isteyenler de yine paylaştığım iletişim numaralarından ve iletişim merkezlerinden başvurularını yapabilirler. Arkadaşlar konuyu kısa ve öz olması amacıyla uzatmadan özetlemeye çalıştım. Bu videoyu beğendiyseniz ve serinin devamının gelmesini istiyorsanız videodaki beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.